Bunun için geldik buraya. Şimdi 2 olan vekil sayımızı 4'e çıkartacağız. Benim payıma Mülkiye Hanım düştü. Onu alıp gidiyorum Ankara'ya. Bugün bunun böyle olacağından aşağı yukarı eminiz. Tabii ki sandıklar açılmadan bunu bilemeyiz ama gözlemlerimiz bize bunu söylüyor. İzmir'deki yükselişimizi sürdüreceğiz. Her şeyden önce bütün Türkiye'ye akşama kadar kazasız belasız bu seçimin kapanmasını, herhangi bir tertibin yolumuzu örtmemesini dileyerek başlayayım. Bugün çok önemli bir gün olacak Türkiye tarihinde. Bu Tayyip Erdoğan'ın saltanat ve hilafete yürüyüşünün sonlandırıldığı gün olarak tarihe geçecek. Halkların da demokrasi ve özgürlüğe doğru yürüyüşünün en önemli dönüm noktalarından birindeyiz. 3 aydır, 4 aydır halklarımıza yaşatılan bunca acıya, bunca zulme, bunca katliama, bunca kötülüğe rağmen halklarımız bugünü çok büyük bir sabırla bekledi. Bugün dahi her yerde gözlüyorsunuz. Son derece büyük bir sükunet ve dikkatle hiçbir şekilde Erdoğan'ın tuzaklarına girmeksizin oylarını kullanarak halklarımız ağır bir dersi verecekler. Başından uzaklaştırılması için büyük mücadele başlayacak ve Türkiye'nin yolu açılacak. Herkese kutlu olsun diyoruz. Özellikle bu askeri güvenlik bölgesi ilan edilen bölgelerde insanların kimlik yoklaması, GBT yoklaması diye durdurulduklarını, polis asker nezaretinde okullara sokulduklarını, okulların içerisinde kar maskeli kişilerin dolaştıklarını haber alıyoruz sosyal medyadan. Kendi kazanacağımız bir pozisyonda duruyoruz.
Can demeyelim, halkımızla birlikte gerçekten ülkenin demokrasiye, özgürlüklere doğru yürüdüğünü çalışmalarımızda gördük. Sakin sakin biz de halkımız gibi bekliyoruz. Onlar görev ve sorumluluğunu yerine getiriyor. Biz de onlara karşı görev ve sorumluluğumuzu yerine getireceğiz. Şunu ben de söylemek istiyorum. Kadınların kimliği yok sayıldı. Bu kimliğin kadınlar tarafından tekrardan iktidarlara hatırlatılacağı bir seçim olduğunu düşünüyorum. Kadınlara güveniyoruz. Bu saltanatı kadınlar yıkacak. Nasıl ki sultanlar işte kadınlara güveniyorum, kadınların oyunu alıyorum diyorsa, evet kadınlar seni aynı şekilde gönderecekler diyoruz. Bu yüzden bizler gençliğin, kadının, tüm ötekileştirilenlerin, inançların, kimliklerin kazanacağı bir seçim olduğunu düşünüyoruz. O yüzden fazla bir heyecan yok ama bekliyoruz, gideceğiz.